Merhaba arkadaşlar. OCF TV kanalında bugün benimle berabersiniz. Arkadaşlar bugün benimle röportaj yapmak istediklerini söylediler. Sorularınızı göndermişsiniz. Hüseyin Öner'i tanımaya çalışacaksınız ama umarım bana da faydası olur. Evet, şimdi arkadaşlar yanımdalar. Çekime katılacak onlar kamera arkasından. Soruları aldılar, toparladılar. Bir fanusa koydular. Ben de bunları izledim. Güzel bir çalışma olacak sanırım. Bakalım neler olacak. Başlıyoruz. Evet. Sorulardan ilkini çektim. Bizim kantinimizde de olsa dediğiniz şey diye <laughs> bir soru geldi. Kantinden gerçekten ben memnunum. Arkadaşlar sağ olsunlar. Olsa dediğim şey ne olabilirdi diye düşünüyorum. Bir şey bulamıyorum kantinde gerçekten.
Karamel macchiato olsun.
Bu beklediğin
Ne olsun?
Karamel macchiato.
O var kanka.
Karamel macchiato olsun.
Var zaten.
var mı? Yok,
Var.
Ya hepsi var.
karamel latte var, macchiato.
Evet, yani benim şöyle isteyebileceğim bir şey yok. Ben istediğim her şeyi orada bulabiliyorum yani. Teşekkür ediyorum. Evet. Erdinç Bey özellikle, Niler Hanım'a, evet orada çalışan arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten özverili davranıyorlar ve ellerinden geldikçe tahminimce bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. İkinci soruya bakalım. Enstrüman olarak en sevdiğiniz hangisi hocam diye sormuşlar. Şimdi enstrüman deyince akan sular duruyor benim için. Enstrüman olarak ilk enstrümanım bağlamaydı. İlk maaşımla aldığım şeydi bağlama. Az önce dinlediniz. Başlangıçta çaldık biraz. O benim kendi bağlamam değil, okuldaki bir bağlamaydı. Ama en sevdiğim enstrüman ut. Gerçekten beni başka yerlere götüren bir enstrüman ut. Çaldığıma da şahit oldunuz. Bize öğüt olabilecek bir anınız var mı? Benim hayatım sürekli öğütlerle geçiyor, bana öğütlerle geçiyor. O öğütleri kendime almaya çalışıyorum ama başarılı olduğum, ne kadar başarılıyım, ne kadar başarılı değilim o yaşantımda belli oluyor. Anım derseniz kendi yaşadığım, üniversiteye hazırlık dönemimde yaşadığım büyük bir değişim süreciydi. Sınıfta derse girdiğim arkadaşlar biliyorlar. Matematik dersinden çok kötüydüm. Gerçekten çok kötüydüm ve ne yapacağımı bilemez haldeyken karar almam gerektiğini fark edip ciddi anlamda bir gün boyunca kendime plan hazırlayıp çok üzgün bir günün sonrasında karar verip artık yapmam gerekenin ne olduğunu fark edip Harekete geçtiğim bir dönemdi. Hedefiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Ciddi anlamda hedefiniz olması gerekiyor. Damdan düşen olarak söylüyorum bunu. Yapamayacağınızı düşünüyorsanız kendi algınızdan kaynaklanıyor, kendi zannınızdan kaynaklanıyor. Yapamayacak bir şey yok. Ciddi ciddi her şeyi yapabilecek potansiyeldesiniz. O yüzden anım bu, çok başarısız bir öğrenci olabilecekken bir anda karar verip tamamen hayatını değiştiren bir insanım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bakalım, ciddileştim burada fark ederseniz. Öğretmenliğe başlamaya nasıl karar verdiniz? Lise son 94 yılı. Evet, 94 yılında ders anlatabildiğimi fark ettiğim, arkadaşlarımın sorduğu bir soruya ders anlatarak cevap verdiğimi fark ettiğim bir gün ve bir öğretmenimin, dershanede bana destek olan bir biyoloji öğretmenimin önerisiyle, sen biyoloji öğretmeni olmalısın demesiyle ben biyoloji öğretmeni olmaya karar verdim. Ama aslında fark ettim ki bütün hayatım bu minvalde gelişmiş. Yani bunu yapmak için aslında bütün yaşantım bir düzeyde gerçekleşmiş. Bu benim çok isteyerek yaptığım bir iş. Ne kadar başarılıyım o başka bir şey. Kendimce biliyorum şeylerimi. Ama sevdiğim ve kendimi bulduğum bir yer. O yüzden başlamaya karar vermekten ziyade böyleymiş. Yani bu plan böyleymiş diyebilirim. Bakalım. Çok disiplinli bir öğretmensiniz. Bunu neye borçlusunuz? Beni disiplinli gören arkadaşlar dışarıdan görüneni söylüyorlar. Evet, dışarıdan görüntüde çok disiplinli görünüyor olabilirim ama kendi içimde çok disiplinli birisi değilim. Çok daha disiplinli olmayı tercih ederdim aslında. Yani ama yapamıyorum, elimden gelmiyor. Neye borçluyum? Kuralları, prensipleri olması gerektiğini düşünen bir insanım. İnsanın hayatta prensipleri olması gerektiğini düşünen bir insanım. Çünkü prensipler insanın hayat çizgisini belirliyorlar ve o prensipleri eğer bozmuyorsanız ve kendinize laf söyletmek istemiyorsanız ve gerçekten ileride keşke demek istemiyorsanız bu prensipleri oturtup kendi kendinize bir disiplin sistemi oturtmalısınız, oluşturmalısınız. Bu sizin işinize yarayacak bir hayat tarzı. Onun dışında gerçekten sıkıntılar yaşanabiliyor. Disiplinli olmak aslında çok kuralcı olmak da değil de istikrarlı ve prensipli olmak demek. Bence disiplin bu anlama geliyor benim hayatımda. Başka? Hayatlarında olmaması gereken şeyler nelerdir diye sormuşsunuz. Öğrencilerin hayatlarında olmaması gereken şeyler nelerdir? Nelerdir? Zamanı boşa geçirmek. Olmaması gereken bir şey. Peki hiç mi dinlenmeyeceğiz? Tabii ki dinleneceğiz. Hayatımız dinlenmekle geçmeli ama sevdiğiniz işi yaparak dinlenmelisiniz. Yani dinlenme anında da zihninizi temizleyecek ve aynı zamanda hoşunuza gidecek ve sizi geliştirecek bir şeyler olmalı. Onun dışındaki şeyler hakikaten hayatınızda olmaması gereken şeyler.
Kötü alışkanlıklar kesinlikle olmaması gereken şeyler. Ne bileyim boş arkadaşlıklar veya sizi başka taraflara sürükleyecek, sizi zorlayacak, ileride gerçekten keşke yapmasaydım diyeceğiniz şeyler hakikaten hayatınızda olmaması gerekiyor. Bunu hani testiyi kırmadan önce düşünürseniz çok faydasını görürsünüz arkadaşlar. Çünkü pişmanlık fayda etmiyor sonrasında. O yüzden hayatınızda olmaması gereken şey ne diye sorarsanız pişmanlık olmamalı. Birazdan sanırım bununla ilgili başka sorularda da karşımıza çıkacak bununla ilgili şeyler de. Bakalım. En sevdiğiniz dizi nedir? Evet, dersine girdiğim arkadaşlar, daha önce tanıştığımız arkadaşlar ilk sorduğum soruların içerisinde filmler ve diziler olduğunu biliyorlar. O yüzden bu soruyu sormuşlar tahminimce. Evet, çok severim dizi seyretmeyi ve film seyretmeyi. Kendime zaman ayırırım bunlar için özellikle. En sevdiğim dizi, dizi olarak soruyorsanız Lost. Ciddi anlamda Lost kalite bakımından birinci sırada. Arkadaşlar kanalımız OCF TV biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yan tarafta bir beğen tuşu var. Oraya da işaret bırakın. Bizi beğenin. Teşekkür ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Öğretmenlik hayatınızda en zor aldığınız ve sonradan pişmanlık duyduğunuz karar var mı? Yok. Yok. Yani gerçekten yok. Pişmanlık, az önce konuştum. Pişmanlık konusu benim hayatımda yer etmeyen bir şey. Pişman olduğum hiçbir şey yok. Hocam, Orhan Cemal'deki en güzel anınızı bizimle paylaşır mısınız demiş. Tarık Hoca'nın sorusu bu. Teşekkür ediyorum hocam. Çok sevdiğim bir öğrencim var. Bütün öğrencileri çok seviyorum, biliyorlar. Ama daha önce vakit geçirdiğimiz, mezun ettiğimiz bir öğrencimiz var. Alperen Yörük adını da buradan anayım. Alperen de buradan selamlar göndereyim. Alper'in üniversiteyi kazandığını duyduğumda gerçekten çok sevinmiştim. Orada en güzel anılarımdan bir tanesidir. Çünkü çok hak eden bir öğrencimizdi. Ve şu anda da devam ediyor. Üniversite okuyor Uludağ Üniversitesi'nde. Allah başarılarını devam ettirsin diyorum. Bu hatıram, güzel hatıram bu. Bakıyorum, devam ediyorum. Hocam, laboratuvarda en çok hangi deneyi yapmayı seviyorsunuz? Laboratuvara yeni biliyorsunuz geçen sene faaliyete girdi. En çok aslında mikroskop deneyleri, yani daha doğrusu gözlem süreçlerini yaşamayı seviyorum laboratuvarda. Çünkü mikroskopla çok sürprizli sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Çok beklenmedik sonuçlar görebiliyorsunuz. Hiç aklınızdan geçmeyecek şeyler bulabiliyorsunuz. Güzel oluyor. O yüzden mikroskoplu deneyler benim hoşuma gidiyor diyorum. Bakayım başka. 9. sınıflara biyoloji anlatma isteğiniz nereden geliyor? Bu ilginç bir soru olmuş. Diğer sınıflara anlatma isteğim daha azmış da 9'lara daha çokmuş gibi hissediliyor. Bunun da sebebi aslında yeni insanlarla tanışmaktan çok zevk almam. Sıfırdan başlamaya, her şeye yeniden başlamaya daha çok talep etmem, bunu çok sevmem. Ve insanların Beni ilk defa gördüklerinde verdikleri tepkiyi gözlemlemek istemem. Benim ilginç bir özelliğim, yani kendimde sevdiğim bir özelliğim. Yenilik benim hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Hocam önünüzde birkaç kitap görüyoruz da onların anlamı nedir acaba? Bize bir kısaca açıklar mısınız?
Peki, olabilir. Özellikle denk getirerek yerleştirdim arkadaşlar. En alttan Atatürk duruyor. Mustafa Kemal Atatürk benim dayanaklarımdan bir tanesidir ciddi anlamda hayatımdaki. Altında üzerinde Don Quixote var. Cervantes'in hikayesi. Don Quixote biliyor hepiniz. Yel değirmenlerine karşı savaşan bir delinin hikayesidir sözde ama aslında bir hayat macerasıdır. Biraz beni yansıtan, üstünde Yunus Emre var. Yunus Emre çok önemli bir değer benim için. Yunus Emre'nin de üzerinde simyacı var, Paulo Coelho. Aslında Yunus Emre bunların hepsinin üstünde ama tam ortada duruyor. Dikkatinizi çekiyorsa ortada duruyor. Bu sırada ortada duruyor. Onların da dayanağı olandır bana göre. Ortada durduğu için onların da dayanağı olan isimdir. Simyacı çok sevdiğim bir kitaptır. Hayat macerasının güzel bir yönünü anlatır bana göre. Ayn Rand önemli bir eser. Hayatın Kaynağı, The Fountain. Çok çok önemli bir eser. Bir mimarın hikayesini anlatıyor Amerika'da ama çok değerli bir kitaptır. Doğan Cüceloğlu ve Üstün Dökmen'i de burada anmak istiyorum. Özellikle Üstün Hoca Yaşama Yerleşmek diye bir kitabı var. Muazzam bir kitaptır. Hayatta tutunmaktan ziyade yaşama yerleşmek çok önemli bir kavramdır. İçimizdeki çocuk beni ifade eden önemli bir kavram. Ben hiç büyümeyen çocuklardan bir tanesiyim. Hiç de büyümek istemiyorum.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Evet. Bakalım devam edelim. Aldığınız en radikal karar ve hayattaki en büyük pişmanlığınız ne? Az önce söylemiştim. Benim hayatta hiçbir pişmanlığım yok. En radikal kararımsa ne olursa olsun devam etmek. Yani bu karar çok önemli bir karardı benim için. Adil hocamızın daha önceki videolarında vardı. Biraz kopya çeker gibi olacak ama pes etmiyorum dedi Adil Hoca. Ben pes etmeyi sevmiyorum dedi. Evet, ben de ne olursa olsun devam etmek diyorum. Ne olursa olsun hem de yani. Hayat çünkü her an yeni bir an, her an yeni bir oluşla yaşanıyor. Her şey her an değişebilir. Bu yüzden yenilik kesinlikle gerekli olan bir şey. Bu yüzden dediğim gibi pişmanlığım yok. Pişmanlığım olmadığı için benim için her an önemli. Dünyaya yeniden gelecek olsaydınız hayatınızda neler değiştirdiniz? Her şeyi sıfırdan değiştirebilirdim. Ama hiçbir şeyin değişmesini de istemeyebilirdim. İkisi bir benim için. Hiçbir şey için keşke demiyorum. Çok şükür diyorum. Yeniden gelecek olsaydınız hayatınızda neler değiştirdiniz? Tekrar düşünüyorum, evet. Hiçbir şey değiştirmeyebilirdim veya sıfırdan da yaşayabilirdim. Her şey değişik olabilirdi. Hiç de fark etmezdi.
Hocam eğer öğretmen olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Fotoğrafçı. Kesinlikle fotoğrafçı olmak isterdim. Hem de doğa fotoğrafçısı ki aklımda da var ama asıl istediğim şeylerin hepsini yaptım. Fotoğrafçılık noktası biraz havada kaldı. O yüzden bir profesyonel fotoğraf makinesi alıp fotoğrafçı olmak isterdim. Müzisyen olmak isterdim. Yaptım, müzikle uğraşıyorum, çaldım, gördüğünüz bir şeyler yapıyorum. Kendimce, başkasına gösteriş ya da profesyonel olmak amacıyla değil, kendimce yapmak istediğim her şeyi yaptım ama fotoğrafçılık biraz içimde kalmış bir şeydir. Evet. Bakıyoruz. İlginç sorular. Hocam her şeyin başı sağlık mıdır, akıl mıdır demiş. Soruyu soran arkadaşımız. Zaten sorunun cevabını vermiş kendisi de. Akıldır arkadaşlar. Akıllı olan insanda sağlık olur. Sağlıklı olan insanda da akıl olur ama her sağlıklı insanda o akıl sağlığa yöneltecek akıl olmayabilir. Biraz hinliğe de olabilir. Hinliğe de çalışabilir. Bu akıl akıldır. Kesinlikle akıldır. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiş Atatürk. Evet, gerçekleştiremediğiniz bir hayaliniz var mı? Geçtim. Gerçekleştirdim. Yani şu anda bu hayat şurada bitse keşkem yok. Neden biyoloji bu kadar önemli? Çünkü canlıyı anlatıyor. Canlı muazzam bir süreç, bir süreç canlı. İçinde hem fiziği var, hem kimyası var, hem matematiği var, hem edebiyatı var, hem tarihi var, hem coğrafyası var. Her şeyle bütün, bir bütün olarak ortada duruyor biyoloji. Bu yüzden bütün bilgilerin toplamı gibi bana göre. Bu yüzden çok şükür ki biyoloji okumuşum ve hepsine ilgimi açığa çıkartan şey biyoloji oldu. İyi ki de biyoloji okumuşum. Evet, bu da ilginç bir soru olmuş. Hocam bu sinirinizin kaynağı nedir diye sormuşlar. Ya bu sinir derken şey mi bu, et siniri gibi falan mı yani? Yok bende bir sinir. Sadece görüntüde öğretmen olarak yapmam gereken rol gerekliliğince bazı insanlara sorumluluklarını bildirmek adına ciddileştiğim olabilir. Yani bu sinir değil, ciddileştiğim olabilir. Bu ciddileşme sebebiyle karşıdan görüntüm sinirli gibi gözükebilir. Ama bu sinirlilik değil arkadaşlar. Çok şükür ben sinirli bir insan değilim. Ha, altyapıda, arka planda bir, evet, yaşama karşı bir duruş var mı? Var. Bu duruştan dolayı da hissedilen bu olabilir ama bu sinir değil. Bu daha çok tedbir olabilir belki. Bazı problemler ortaya çıkmasın diye.
Bence de hocam o kadar sinirli değilsiniz ya.
Değilim değil mi?
Evet, hak eden hak ettiği gibi davranmak lazım.
<laughs> Bak, hak edene hak ettiği gibi davranmak lazım. Evet, önemli bir cümle. Demek ki hak edenler oluyorsa bu sinir değil, sadece dediğim gibi tedbir, uyarmak olabilir.
Uyarmak.
Evet. Peki devam edelim.
Evet. Hocam bu karizmanın kaynağı nedir? Şimdi ard arda iki soru. Birisi karizma oldu, birisi kilo verdikten sonra oldu bu karizma dedikleri şey.
Ama çok karizmasınız hocam.
Daha önceden böyle karizma marizma demiyorlardı. Niye? Kiloluyduk. Dikkat etmiyorlardı. Yani arkadaşlar görüntü Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi olmaya başladı. Ye kürküm ye meselesi gibi olmaya başladı. Görüntü değişince insanların halleri, tavırları değişiyor. Ben gene benim aynı kişiyim, hiçbir farkım yok ama karizma dediğiniz şey anlatış ve ifade bakımından görüntüyse görüntü odaklanmak olabilir. Yani bu karizma dediğiniz şeyin sebebi bir şeye odaklanmak olabilir, bir amaç gütmek olabilir. Hayatın bir amacı var, hayatımın bir amacı var. Bu hayatımın amacı da hayatı yaşamak. O yüzden karizma zannettiğiniz şey bu olabilir. Yani başka bir şey değil. Bakıyorum. Evet. Hedefi olanlara nasıl bir tavsiye verirsiniz? Zaten sorunun içinde cevabını vermiş arkadaş. Yine hedefi olanlara, hedefini koymuşsa tavsiyem hedefini kaybetmemesi. Yani önüne ne çıkarsa çıksın bu hedefin dışında bir harekete izin vermemesi hayatında. O hedefe odaklanması ve istikametini bozmaması. İstikamet bozmaması ve o istikamette hareket etmesi. Ve umutlu olması. Bu istikametin bozulmayacağına dair bir umuda sahip olması. Hayat tamamen umuttan ibaret, haberiniz olsun. Hangi üniversiteden mezunsunuz diye gelen başka bir soru var. Balıkesir Üniversitesi arkadaşlar. Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesinden mezunum. 98 yılında mezun oldum. Çok şükür ki o üniversiteden mezun olmuşum. Hocalarıma buradan çok çok selam ediyorum. Arkadaşlarım da izliyorsa eğer denk gelirse, izleyenler olursa onlara da çok selamlarımı iletirim. Azaldı sorularımız ama geliyor. Küçükken ne olmak isterdiniz? Küçükken Süpermen olmak isterdim. Kendimi hep Süpermen olarak hayal etmiştim. Hep bir süper kahraman, böyle özel güçleri olan bir şey olacağımı zannediyordum ve atladığım da vardır yani böyle yüksekten falan uçacağımı zannedip. <laughs> Böyle bir çocukluk hayalim vardı. Sonra fark ettim ki evet Süpermenmişim ben.
Evet hocam, bizleri süpermenisiniz.
Evet.
Clark Kent'e benziyorsunuz hocam biraz.
Şaka bir tarafa, şöyle ki insanın kendisi zaten Süpermenmiş. Farkına varırsa ve kendi özelliklerini keşfetmeye başlarsa öyle bir özel güçlere ihtiyacı olmadığını, kendinde var olan bütün güçlerin özel güçler olduğunu ve o güçleri kullanmasının sadece önemli olduğunu anlayacak ve o zaman kendisini gerçekten başka bir şey olarak değil, kendisi olarak görmek hoşuna gidecek. Çünkü hayat sadece kendiniz olduğunuzda güzel. Evet, bunun da cevabını vermiş olduk sanırım. Bakalım. Hayat felsefeniz nedir? Çok uzun soluklu bir soru bu. Hayat felsefeniz nedir? Hayat felsefem yaşamaktır. Yaşamak hakkıyla yaşamaktır. O anın hakkını verebilmektir. O anın güzelliğini keşfedebilmek ve o anın bağlantılı olduğu diğer anlara bağlı kalmaksızın, o anın bağlantılı olduğu diğer anlara bağlı kalmaksızın o anın hazzına varabilmektir. Şu andaki gibi.
Evet, hayat felsefem bu. Çünkü anlar geriye gelmiyor. Bakalım. Bu kadar iyimser olmayı nasıl başarabiliyorsunuz? İşte biraz evvel verdiğim cevap bu. Bu kadar iyimser olmanın bir özel durumu yok. Anın hazzına varmaya başladığınız andan itibaren, yani o andan itibaren iyimser olmaya başlıyorsunuz. Çünkü umut doğuyor içinize. Bir sonraki anın daha güzel olacağına dair, bir sonraki anda daha sürprizlerle karşılaşacağınıza dair veya daha başka hiç yaşamadığınız bir olayla karşılaşma ihtimaliniz olacağına dair bir umudunuz oluyor. Ve bu da bir heyecan meydana getiriyor. Bu heyecandan dolayı iyimserlik gibi gözüküyor dışarıdan ama asıl olay dediğim gibi yaşamak ve o anı hissetmek, hissetmek. Evet, sonuna geliyoruz. Komik bir lise anınız var mı, anlatır mısınız? Arkadaşlar benim lise hayatım zor bir hayattı. Lisede doğru dürüst arkadaşı olmayan, insanlarla konuşamayan, ortama girmek istemeyen, çekingen bir çocuktum. Lisede bir çocuktum. Ama üniversite hayatımda var bazı komik anılarım. Mesela bizi yurtta aç bırakmışlardı bir gün. Biz de ikinci kattan, etütten atlayıp kaçmıştık. <laughs> Yurdun dış tarafında bir petrol ofisi vardı. Petrol ofisinde karnımızı doyurup geriye dönmüştük ama dönerken de çamura bulanmıştık. Bayağı kötü bir hatıraydı. Her tarafımız çamur halde, bizi kapıda bekçiler karşıladılar. Nereden geliyorsunuz falan filan dedi. Karnımızı doyurduk. Çıkın dışarıda kalın, girmeyin içeriye dediler. Biz dışarıda kalmak zorunda kalmıştık. Bayağı ilginç bir şeydi bu. Evet. Başka?
Son sorumuz galiba hocam.
Evet, bu son soru. Hakikaten son soru.
Soru.
Son soru. Hocam bize bu tekerlemeyi okur musunuz demiş bir tanesi. İlginç bir tekerleme. Tekerleme okumak herkesin haddi değildir. Ben onu yapamayabilirim. Şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Ama bayağı da şaşkınlık dolu bir <laughs> tekerleme.
Özenle seçtik hocam.
Özenle seçilmiş belli. Evet. Kara kızın kısa kayışını, kasışına kızmayışına şaşmamışsın da kuru kızın kızıp kayısı kazışına şaşmış kalmışsın. Bir anlamı var mı bilmiyorum ama böyle değişik bir şey
Yok hocam.
Çok güzel
sormuşlar.
Hocam tekte okudunuz
okudunuz hocam.
Evet, tekte okudum, evet.
ya.
Evet, tekte okudum. <laughs> Ben de kendime şaşıyorum. Bakın sürpriz gördünüz mü yani? Evet arkadaşlar. Katlandığınız için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam.
İnşallah başka programlarda da görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık hocam, sağ olun.
Umarım benim eğlendiğim kadar da eğlenmişsinizdir cevapları duyarak.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nazik davetiniz beni onur etti. Sağ olun. Görüşmek üzere.